Yarı sahayı yıkacağız savaşı. 2. Şaman bendesin. Çık. Çık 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 çık. Çözmeyi çık. Korkma korkma. Geç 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 geç. Şamanlar hızlan. Taş üstü. 3. 2, 1. Dön taşın üstüne dağınık dağınık bekle. Bekle bekle bekle. Dön taşı bizim yarı sahaya doğru. Dön bizim yarı sahaya doğru. Taşın üstünden çık. Dön kükre şimdi taşın üstüne. Dön kükre taşın üstüne. Çok iyisin. Geç bizim yarı sahaya. Geç bizim yarı sahaya. Aslanlarım benim. Çok güzelsin. Geldik şimdi 3. Geldik şimdi sakin. Duvar dibi 2. Komut dinle. Herkes top tarafına 3. Top tarafı taş yanı 2. Top tarafı taş yanı aslanım. Gel top tarafına doğru. Dön taşın yanına kütle. Dön taşın yanına kütle, aç farkını. Çok iyisin oğlum. Geç şimdi top tarafına. Kendini herkes top tarafına atsın. Karabüyü bak duvar dibindeki okçulara sar. Karabüyü duvar dibi okçularına sar. 3, 2, top tarafı en dip 2, 1. Bas aslanım şamanım. Geldik. Geldik oğlum geldik. Çok iyisin. Gel duvar dibi, gel duvar dibi. Aç farkını. Okçu Karabüyü okçulara git. Tekrar geliyoruz aslanım. 3. Toptan ayrılma. Gel topa gel. Toptan ayrılma. 3. Tekrar 2. Tekrar 1. Gel kütle topa doğru. Gel kütle topa doğru.
Ninja taş.
Gel kütle aslanım topa doğru. Çok iyisin.
Çık taşa Ninja, çık taşa, çık taşa, çık taşa.
Gel gel topa doğru. Çok iyisin şamanım. Aç lan farkını. Gel duvar diplerini kes. Karabüyü gel space'te duvar diplerini. Topun space'te 3. Karabüyü topun space'te geldik 2. Karabüyü gir. Şaman 3. Şaman 2 bizi kapı. Bas da bizi kapıya. Şaman bekle. Şaman bekle. Gel bizi kapıya. 3, 2, 1. Bas aslanım kütle kapının önüne. Bas kütle kapının önüne. Aslanlarım benim. Çık oradan şimdi. Çok iyisin. Elin sikinde dönüyoruz. Kapı içi 3. Bütün ekip dönüyoruz. Kapı içi duvar dibi sağ taraf 2. Geldik aslanım sağ taraf duvar dibi bas. Bas şaman bas şaman sağ taraf duvar dibi.
Şu amına kodumun oyunu ilerleyin artık la.
Duvar dibi duvar. Duvar dibi ilerle bak kapının önünden çık ilerle kapının önünden. Lan ilerle kapı. Karabüyü gel onları kapıyı bizim kapıya. Karabüyü bizim kapı okçularını kes. Yak Karabüyü'nü gir. Tekrar 3 tekrar geldik 2. Kapı önü sol taraf 1. Bas şamanım. Bas şamanım o sol tarafa bas oraya. Harikasın oğlum gel aç farkını. Çözmeyi çöz tekrar sendeyiz beraberiz. Şaman 3. Tekrar çözmeyi sendeyiz beraberiz 2. Beraberiz tekrardan kapı önü 1 gir. Gir taşın önüne kapının önüne sol tarafa doğru gel. Çok iyisin oğlum. Geç şimdi sol tarafa dağınık bir şekilde tekrardan geldik. Karabileri çöz.
Top tarafı kalabalık bak.
Karabileri çöz. Bak beni dinle beni topa doğru 3. Aynı anda 22 kişi topa doğru 1 2. Gir. Gir topa doğru gir topa doğru gir topa doğru. 22 kişi gir topa doğru onları kapıya geç. Geç onları kapıya. Şimdi tekrar geldik hazırlan. Tekrar geliyoruz 3. Tekrar geldik 2. Tekrar bak bizim ilk çıktığımız kapı sol taraf duvar dibi 1. Bas lan 22 kişi bas. Bas 22 kişi bas oraya. Bas şu duvar dibine çok iyisin Karabüyü.
Temizle içindekini, temizle içindekini.
Karabüyü ver desteğini. Karabüyü ver desteğini. Tekrar geldik. Şaman bir artıını ver oğlum. Harika oynuyorsun. Sakin, relax, bendesin. 3. Duvar dibi 2. Topa doğru bas dağınık. Bas topa dağınık. Bas topa boşa kütlediler. Bas topa dağınık. Harikasın oğlum. Harikasın oğlum. Aç farkını. Yetmez. 40 yetmez. Aç farkını. Tekrar geldik. Çözmeye çöz artık. 3. Tekrardan top onların kapı 2. Tekrardan top onların kapı 1. Bas aslanım topa doğru. Bas topa doğru dağınık dağınık. Bas topa doğru. Koşu yollarına doğru. Koşu yollarına doğru. Duvar diplerine aslanlarım benim. Aç farkını onları kapıya geç. Okçu onları kapıya geç. Şaman tekrar geldik. Yan yana durma. Taş üstü ekibi 3.
Taşın önüne doğru onları kapı 2. Taşın önüne doğru onları kapı 1. Bas aslanım onları kapı sol taraf. Bas oğlum onları kapı sol taraf. Gördün karambolü. Kapı içleri, kapı içleri. Koşarken kükre. Ölsün, koşarken ölsün orospu çocukları. Tekrar geldik 3. Tekrar geldik 2. Bak tekrar onları kapı top tarafı sağ taraf. Bas aslanım. Bas tekrardan, bas tekrardan, bas tekrardan. En dip, en dip, en dip, en dip. Karabüyü korumanı yak, dara gir. Karabüyü korumanı yak, kapı içindeki okçulara gir. Tekrar geldik. Kapı içi 3. Lan kapının içine bas, kapının içine 2. Kapı içi 1. Bas kükre kapının içine. Bas kükre kapının içine tekrardan. Elinize sağlık.
Ananı sikim 8-1.